Anne.
Lucky'nin annesi.
Merhaba, Lucky'yi ziyaret edeceğim. Eyvah! Neden arabam durdu? Şşş, Dorian korktu. Tamam canım. Her şey yolunda. Geldik sayılır. <laughs> Seni alalım. Arabaya ne olmuş? Benzinimiz bitmiş. Ah hayır. Merhaba, Lucky. Eve çok yaklaştık biz. Ama benzinimiz bitmiş. Dorian da çok ağır, çok. Ne yapabilirim?
Maria burada. Sizin için aracım var.
<gasps> Ah, bunu duydun mu? Bu Lucky. Lucky neredesin? <gasps> Nerede ki? Ha?
Buradayım. Burada, burada bankta. Buraya gel.
<gasps> Merhaba tombalak. <laughs> Hey bak, Dorian ne kadar da büyümüş.
<laughs> Merhaba Dorian. Ah, tıpkı benimki gibi kulakları var. <laughs> Bebek arabalarını hazırladım. Bak, bu tavşanlı pembe olan. Bu küçük kız tavşanlı. <laughs> Bu da şu mavi olana bak. Üstünde uyuyan küçük bir kuzu var. Dorian için mükemmel olacak. Bir pembe daha, taşıması çok kolay. Bu da Mini Lucky'nin bebek arabası. Dorian, ona binmek ister misin?
<laughs> Bence bu küçük bebek arabasına sadece Dorian'ın ayağı sığar. Ayağını gezmeye götürelim. <laughs> Komik değil mi? <laughs> Belki balerin kızlı bebek arabasını deneriz. Ve hop! <laughs> Dorian, sen çok büyüksün.
Cık cık cık. Eğer en büyüğü istiyorsan bunu al.
Deneyelim Dorian. Ve hop! Hop! <laughs> Bu araba Dorian'ı taşımaz. Bu oyuncak bebekler için.
Bip bip, yoldan çekilin.
<laughs> İşte Dorian'ın sığacağı bebek arabası bu. Deneyecek misin? Evet mi? Evet mi? Evet. Çok sevdi. Bin bakalım. Kapşonu kulaklarına göre ayarlayalım. Bu başlığı açıp baykuşla oynayabilirsin. Bak. İşte böyle. Hey, şu baykuşa bak.
Aa, çok rahat bir bebek arabası. Alo, alo. Acil benzin lazım. Lucky'nin evine gel. Büyük bir bidon olsun. Yok, iki tane. Haha.
<laughs> Ay, teşekkürler Lucky. Acaba kim benzin getiriyor? <gasps> Bu Leo. Buraya, buraya. Leo, arabam orada. Benzin doldurabilir misin?
Tabii ki yanımda bir bidon var.
İşte arabam.
Merak etme Maria. Arabana hemen yakıt getiriyoruz. Hemen. Dizel mi, benzin mi?
Benzin.
Hadi açalım. Dolduralım. Ay, en yakın benzin istasyonuna gidebilirsin.
Teşekkürler. Benzin istasyonuna gitmeden önce Lucky ve Dorian'la biraz daha oynayalım. Hoşça kal. Tekrar sağ ol. Hadi oynayalım. Lucky bize hangi oyuncakları gösterecek?
Buraya, buraya. Minikler için oyuncaklar hazırladım.
Burası çok güzel ve sıcacık. Dorian'ın tulumunu çıkarmalıyız. Değil mi? Artık terlemezsin, öyle mi? Değil mi?
Kaplumbağaların mı var senin?
Çıt çıtları ben hallederim. Bacağını çek. Ah bacak. Sen bana tombul mu diyorsun Maria?
Dorian, oyuncaklara bakalım. Bak, bunlar top. <gasps> Vay, baksana. Bom. Bunlar da çıngırak. Bak, kuş.
Bu da cık cık kirpi. Ah! Başı yok. Bacağı yok.
Bak kirpi. Evet, kirpi.
Aa! Vay! Ah, Mini Lucky uyandı. Hey! Uyandı, uyandı, uyandı. İşte sana da çıngıraklı oyuncak. <laughs> Dorian'la çıngırdak. Birlikte oynayabilirsiniz.
<laughs> Aa, bir küçük bebek daha. Dorian, Mini Lucky'ye merhaba de. <laughs> Lucky'ye benziyor ama daha küçük. <laughs> Bizimle ve miniklerle oynamaktan keyif aldın mı? Kanalımızdaki diğer videolarda görüşürüz. Tekrar görüşene dek hoşça kal. Aa, dikkatli ol Mini Lucky. Düşme.